Millet, ne yapıyorsunuz? Pardon, giriş. Selam ben, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Evet, Bedwars oynuyorum. Ve CraftRise'da. CraftRise'da ilk videom. CraftRise'da ilk videom arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, CraftRise'i kötülemekte haksızmışım. Haksızmışım derken yani eskidenmiş o olaylar ki yani evet, böyle bir problem de var. Oyunu unuttum. Oyunu unuttum ben. Oyunu unuttum. Kısa video olacak bu. Evet. Defa kısa. Defa kısa video atacağım arkadaşlar. Çünkü videolar inmiyor. İnmiyor. Şuna bak. Not mu yapıyor? Bakın. Neymiş lan? Şey düşmemiş. Lan. Turuncu Clicker botu. Var mı diyor onu? Clicker bot diyorsa sensin lan Clicker botu. Sen C P S'im dedim. Makro. Adam makro. Gör, görmediniz mi nasıl blok koyuyor? Gördünüz mü gençler? Şahidi misiniz? Yeni klavye aldım bir de. Hayırlı olsun aldım. Saat on dört şey. Alt gökyüzünü de halledeceğim. Şu siyah gözüküyor şimdilik. Zincir set niye alırsın? Zincir seti ne yapacaksın? Ne yapacaksın zincir seti? Rekt yedim. Yok, yemedim. Yemedim. Rekt yediğimi kim söyledi? Yalan. kırk demir. Yuh. Hayır, bu fiyat ne alaka lan? Harbiden saçma geldi bana. Bence saçma. Of, adam adam şey olmuyor ki. Niye kırmıyor? Bak dün de arkadaşlar ben dün gene atamadığım videoyu çekiyorum, tamam mı? Gene bunun gibi birisi beni sürekli böyle kesmeye çalıştı. Allah'ım bela.
İyi bir yas tövbe yaslar yaslar. Tamam durun şu gökyüzünü yapayım hemen. Video ayarları diyorsunuz, detaylar. Sis kapalı, güneş ay. Gökyüzü açık, yıldızlar, gökyüzü kapalı. Gökyüzü kapalı. Sabah değil mi? Neyse. Oyuna geçelim. Tamam. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hızlı atıyorum oyunu arkadaşlar. Yani zorundayım dedim. Dediğim gibi. Arkadaşlar yani olmuyor. Bak, bakın alt gökyüzü. Bakın. Peki bu adam Tori'ymiş. Göstereyim. Rice otuz iki X by Tori yazıyor. Discord'undan falan yok. Adam internette paylaşıyor. Helal olsun. Yine klavyede arkadaşlar biraz rahat değilim. Küçük. Ben küçük klavyelere alışık değilim pek. Hayatım boyunca çoğunlukla yüzde yüzlük klavyeyle oynadım. Bu yüzde yetmiş beş galiba. Havit'in bir klavyesi. Hadi hadi bir bir iki demir. Arkadaşlar altmış dört yönle gideceksiniz bana göre. Bak bak. Ama bak böyle gittiğiniz zaman bloğunuz yetmeyebiliyor. Mesela avantajlı konumda kaldım. O da düş. Oh, ölmedim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Allah. Canım yok. Allah. Ya. Lan nasıl rekt dedim? Adama rekt attım. Rekt demedim, rekt attım. Saçma. Saçma. Yani evet. Şimdi böyle biraz avantajsız kaldık ama arkadaşlar yani gördünüz mü? Adamın bloğu bitti. Kaldı öyle. Sonuncu videosu da gelecek. Ama ben yemedim. Ben yemedim. Haksızlıkla hile koruması geçti. Niye geçiyorlar? Ya bence çok saçma. Ben korkuyorum hile korumasından. Oh, adam geldi şeyinden. Orada görünmüyor musun kardeşim ya? Ne yapıyorsun? Turuncu elendi mi? Benim kararsızlığım. Çık.
Hı? Alacağım lan. Kaçma. Oha maymun. Allah maymun. Arkadaşlar neden maymun dedim? Oraya buraya tutundu yani. E şimdi ben buna ne diyeyim? Şempanze desem ayrı ayıp. Çok ayıp. Maymun sanki çok farklı. Craftrise'da oyun kazanabiliyorum. Ama son oyuncuda kazan. Son oyuncudakiler bir garip oynuyor bilmiyorum. Oradakiler pro galiba. Aa yeşille elenmiş. Evet yeşille. Ortaya kim gitti acaba? Ortaya da gitmemiz lazım. Ben bir demir set bir kılıç çeksem. Hadi. Oo. Sorun yok, sorun yok. Ateş topu aldım. Hmm. Şöyle koy. Yatırım yap. Şunu koy. Biraz daha yün lazım. Bunları da koy gidelim. Tamam. X. X. E nereden çıktı? Kim kırdı beni ya? Kim kırdı beni? Kırmızı. Gitti oğlum sen. Düşüyordum. Düşüyordum. Buranın da sömür. Evet, biraz sömür geçiyor. Hmm. Bir şey olmuyor. Şimdi benim düşmeden şu arkamı da kapat. Hmm. Tamam. Bu oyunda e, düşersen video bitecek. Sen fireball jump yapacağım. Hatta yapmayacağım. Eğer artık yapsam ne yarar, yapmasam ne yarar. Ne oldu? He? İntikam soğuk yenen bir mamadır dostum. İntikam soğuk yenen buz gibi bir, bir mamadır. Aklınızda kalsın. Kırmızı mı? Allahu Ekber. Kırmızı hileymiş. Kırmızı hileymiş. Turku. Bir, bir elmasa ne yapayım ben mesela? Hı.
Hadi lan. Aldım, kılıcım daha iyi. Oh. Tamam. İyiyiz, iyiyiz. Cidden mi ya? Kırmızı her yer süpürmüş. Abi hızlı olmalıyım. dört oldu, hadi hadi. İşim var. dokuz tane lazım. CraftRise'da elmas kılıç bir zümrüt az sonuncudan ve diğer sunuculardan. Anlamadım. Garip oluyor. sekiz. Turku nerede? <laughs> Ödüm patladığını hissetmişsinizdir yani. Öyle bir içtenlikle dedim ki. Bak benim base'im. Alıştırayım. <laughs> Ya hadi oyun çok... Bak hile koruması. Hile korumasını gördünüz. Tamam. Şimdi iki seçenek var. Ya ateş topuna giderim ya da ben ateş topuna giderim. Buradayım canim. Ve lan! Kolay değil.